Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerik yapacağız. Bugün oyun oynamayacağız arkadaşlar. Ubufufu oynayacağız. Oynamayacağız yani. Formaları sıralayacağız. Bildiğiniz üzere Galatasaray'ımız 25. şampiyonluğunu ilan etti ve üst üste 3. kez şampiyon olduk bu senede. Ben de buna özel UBUFU'da en iyi Galatasaray formasını seçeceğim arkadaşlar. İlk defa yapacağım bunu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bir like atın, bir abone olun, bir şeyler yapın yani. 87-88 87-88 <clears throat> 3. mü yoksa bu senenin beyaz forması mı? Vallahi bunu seçeceğim ya. Daha güzel duruyor. Of of abi bu iki forma şimdi. Abi şimdi 2008-2009 formasına ayıp oldu ya. Bu Hacı forması çok net şampiyonluk adaylarından birisidir yani. Valla 12-13 sarmadı beni ya. 12-13 formaları fena değil, güzel aslında ama ya şu formayı beğenmedim. Şu forma daha iyi. O sezonda gerçi çok kötüydük ama yapacak bir şey yok. 19-20 dep mi? 11-12 iç saha mı? Valla ben 11-12 iç sahayı beğenmiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu seçeceğim ama bu üst turlarda gider büyük ihtimalle. Of. Çok zor hocam ya. Şimdi 2000-2001 iç saha mı? Yoksa 12-13 deplasman mı? Vallahi Mario Jardel'in hatırına seçeriz. O da çok net şampiyonluk adaylarından birisidir. Derken 18-19 iç saha mı? 22-23 iç saha mı? Yani Icardi'nin hatırına şu formayı seçerim arkadaşlar. Felaket forma. Evet, yine çok zor bir soru. Hocam şimdi 98-99 deplasman mı? Yoksa 2009-2010 deplasman mı? Ya vallahi şu forma daha güzel duruyor ya. <clears throat> Derken yine iki tane güzel formamız geldi. 88-89 iç saha mı? 2008-2009 3. forma mı? Vallahi şu forma pek sarmadı beni ya. O nasıl bir forma oğlum öyle? Vallahi iki forma da şu an rezalet aslında ama 2008-2009 dep mi? 90-91 2 mi? Vallahi 90-91 diyeceğim de o üst turda gider büyük ihtimalle. Der, abi bu ne? Bu nasıl forma ya? Nike 16-17'de ne düşündün reis bu formayı yaparken mesela?
Valla 2002-2003 iç saha diyeceğim. Çok güzel klas bir forma. Derken yine bir şampiyonluk adayı geldi. 12-13 iç saha. Bu formadan bende var arkadaşlar. Yakalı Drogba forması, Şampiyonlar Ligi forması, felaket bir şey. Derken 2009-2010 abi şu forma harbi çok klas durmuyor mu? Ya millet bu formayı beğenmiyor mesela. Ya şu formanın neyini beğenmezsin ki abi? Aklıma görünce niyeyse Chelsea geliyor ama felaket güzel bir forma. Felaket. Derken yine 20-21 abi şimdi bunun rakibi çok kötü. 92-93 3. formamız kötü açıkçası. Şimdi şu formayı görünce aklıma Mustafa Muhammed geliyor. Fener'e attığı golden dolayı. O yüzden onu seçerim abi. 11-12 dep ne bu, ne bu? Bu ne? Sarı tişört yapmışlar amına koyayım ya. Nike sen nasıl adamsın? Ya şu forma şimdi seçilmez mi ya? 99-2000 felaket güzel forma, felaket. Derken yine bir şampiyonluk adayı geldi. 2003-2004 Ergün Pembe forması canlandı bir an gözümde. 2005-2006 da fena değil ama yani düz siyah tişört gibi. O da çok güzel ama yani şu forma aşırı güzel. Felaket. Yani şimdi 2024-2025 yani bu senenin 3. forması fena değil. Eyvallah da. Yani efsaneler arasına sen girmezsin büyük ihtimalle. 19-20 diyeceğim ya. 19-20 daha cix duruyor. Derken yine bir şampiyonluk adayı ama yani çok zayıf bir şampiyonluk adayı. 2020-2021 deplasman formamızı ben çok beğeniyorum açıkçası. Yani şu formanın güzelliğine baksana. Ben beğeniyorum açıkçası. Valla 2008-2009 açmadı beni. Derken mor forma ne abi ya? Ya bir az önceki hangi sezon hatırlamıyorum gerçi de Türk Telekom sponsorluğundaki Adidas'ın mor formasına bakın. Bir de 14-15 3'e bak anasını satayım. Bu ne ya? Vallahi 22-23 3 diyeceğim. Bu forma da felaket güzeldir. Evet, yine bir şampiyonluk adayı 98-99 3. formamız. Karşısındaki rakip de çok iyi abi. 13-14 iç saha. Felaket güzel formalar. Ama nostaljinin o nasıl bir nostalji mi diyorlar? Nostalji doğrusunu unuttum. Valla 98-99 değil. Valla arkadaşlar benim gönlüm 98-99'dan yana, felaket güzel bir forma. Derken iki tane baba forma yine geldi. Abi millet neden 10-11 formasını beğenmiyor ki? Ben bunu anlamıyorum mesela abi. Şu formanın güzelliğine baksana.
Ya güzel bir üçüncü forma bence ama karşısındaki rakip de yani 2000-2001 deplasman forması, Jardel forması. Ama pembe formayı seçeceğim ya. Çok linç yiyebiliriz. Ama yani yapacak bir şey yok. Abi 91-92 iç saha ne böyle? Bu ne oğlum? Bunu kim yaptı? Abi seç şu babayı seç ya. Allah'ım ya Rabbim. Yine iki tane baba formamız geldi. Ama yani 2009-2010 deplasmandır abi bu işin raconu. Derken yine iki tane güzel formamız geldi. 23-24'ün 100. yıl formamız, bir de 23-24 iç sahamız. Valla iç saha çok sade bir forma. Yani şu eyvallah güzel forma ama çok sade abi. Ama yani 2023-2024 yani geçen senenin işte 100. yıl forması direkt ya. Şu formayı seçeceğim ben. Güzel forma. <clears throat> Benim sesim hala kısık bu arada arkadaşlar. Birazcık kötü geliyorsa kusura bakmayın. Şampiyonluk kutlamalarında gitti ses. 2004-2005 dep mi yoksa 2009-2010 iç saha mı? 2009-2010 iç saha abi. Güzel forma. Derken yine iki tane baba formamız geldi. 99-2000 mi? 2001-2002 Avrupa deplasman mı? Avrupa deplasman yani ikisi de güzel ama <clears throat> soldaki daha iyiydi. 75-76 ne abi, ben nereden bileceğim 75-76 sezonunu? Üst turda gidecek ama o büyük ihtimalle. O kadar da iyi değil. Yine cırt formalar geldi. 2007-2008 diyeceğim. Ama üst turda gider o. Derken 21-22. Abi şu formayı da ben çok beğeniyorum ya. Çok güzel forma değil mi 21-22'de? Aklıma Kerem Aktürkoğlu geliyor niyeyse. 97-98 özelde yani çok sade abi. Çok sade. Ama şu forma klas. Çok güzel. Derken yine bir şampiyonluk adayı. Galatasaray'ın 100. yıl forması diyeceğim. Hocam yine bir şampiyonluk adayı 2007-2008 üçüncü formamız yani. Sen nesin? Sanat eseri misin ya? Mona Lisa mısın abi sen? Bu senenin iç saha forması mı yoksa 10-11 deplasman mı? Valla Osimhen'in hatırına bu senenin iç sahasını seçeceğim. Ama üst turda gidebilir o.
11-12 3 mü? 13-14 3 mü? Vallahi zor bir soru ama yani mecbur onu seçeceğiz sağ. Of. Çok zor ya. 2009-2010 4. formaya ayıp oldu ya. Yani şu çok büyük bir şampiyonluk adayıdır mesela. Zaten 2007-2008'i eleyecektik. Zaten karşısındaki rakip de 98-99'un karşısında şansı yok. 21-22 çok kolay gittin. 2003-2004 diyeceğiz. Vallahi yani mor formayı severim abi. Çok güzel duruyor. Çok tatlı bir mor rengi. Derken 2002-2003 iç saha mı, 24-25 iç saha mı? Vallahi ikisi de kafa kafaya gider ama 2002-2003 diyeceğim. Biraz eskiler devreye girsin. 99-2000 diyeceğim. 21-22'ye yazık oldu. Yani rakibi 99-2000 derken yine çok zor bir soru diyeceğim de kolay soru ya. Kolay soru. <clears throat> 100. yıl mı? 20-21 3 mü? Vallahi <laughs> Mustafa Muhammed'in hatırına o formayı seçerim abi. Derken abi vallahi iki tane baba forma gidiyor ya. İki tane baba forma gidiyor arkadaşlar. 2005 Galatasaray'ın 100. yıl forması diyeceğim. Vallahi 2001-2002 Avrupa 3. Sen benim hoşuma gitmedin şimdi. Çok sadesin ama şu forma çok klas duruyor ya. Derken yine 88-89 mu? Yani 88-89 nereden bileceğim ben? 22-23 diyeceğiz mecbur ama çok güzel forma bu da. Yani 90 90 91 pardon. 10-11 üçüncü diyeceğim. Derken yine bir baba şampiyonluk aday formamız 2009-2010. Çok güzel forma. Derken yine kardeşi kardeşe kırdıracağız. 2009-2010 dep mi? 98-99 3 yani. <laughs> Hacı geliyor niyeyse yine gözümün önüne. Drogba geldi şöyle ya da Burak Yılmaz. Haydi. Çok zor oğlum. 2003-2004 diyeceğim ama ya şu forma çok güzel. Emircan İğrek'in üstünde görmüştüm. Felaket güzel bir forma bence. 22-23 sen çok geldin zaten. 2009-2010 ama onun da pek şansı yok üst turlarda. Galatasaray 100 diyeceğim yine. Abi iki tane baba gidiyor şimdi. İki babadan biri gidiyor. Ama tabii Hacı Baba. Ya UEFA kupasını almış abi o formanı. Nasıl seçmeyeceksin? Valla 98-99 3 yürür. Pembenin yolu buraya kadarmış. Hem 2000-2001 Telsim diyorsun. UEFA Avrupa Süper Kupası Mario Jardel diyorsun yani.
99-2000 iç saha diyeceğim buna da. Oradan Şampiyonlar Ligi'ne gidip şeyden düşmüştük UEFA'ya. Oradan kupayı almıştık. 2009-2010 diyeceğim. Mustafa Muhammed çok ilerledi. Buraya kadarmış be. 2009-2010. 3 2003-2004 iç saha derim. Valla Mario Jardel'in hatırına 2000-2001 diyeceğiz. Derken abi 2009-2010 çok kötü gittim be. Çok kötü gittin. Şimdi 99-2000 iç saha mı? Yoksa Galatasaray'ımızın 100. yıl forması mı? Valla 100. yıl forması benden gider. Haydi. Aga şimdi hangisini seçeceksin ki? Aga şimdi bir yanda UEFA Süper Kupa, bir yanda UEFA Kupası. Ama Hacı Baba'nın hatırına yani. Ya şu forma felaket bir şey. Şunu koleksiyona eklemek istiyorum da bir türlü fırsat olmadı, alamadık. Valla Ergün Pembe sen de çok iyi ilerledin. Derken bizim yarı final mi oluyor bu? Neyse işte ya. Hangisini seçeceğiz şimdi? Vallahi Hacı forması kazanacak ya. Hacı forması bambaşkadır. İnsanların diğer seçimlerine de bakalım arkadaşlar. Hacı forması zaten herkesin favorisidir. Ondan sonra 2012-2013 iç saha. O forma da güzeldir. O bende var zaten Drogba. Ondan sonra 22-23, yani bu o kadar güzel formanın arasına sen nasıl sıkıştın ya? Sırf Icardi'den dolayıdır. 98-99 da güzel. Yani 100. yıl formasının burada ne işi var mesela? Cumhuriyet'in 100. yıl forması. 99-2000 de iyidir. 2000-2001 de iyidir. Şu formayı ben beğenemedim ya. Vallahi beğenemedim. Ya 94-95'in burada mesela ne işi var abi? 21-22'den ne alaka mesela? Ama insanlar tabii ki de Hacı formasını seçmiş arkadaşlar. Bizim gibi. Ha, benim de final adayım zaten Hacı formasıyla şeydi. Bizim Galatasaray'ın 100. yıl forması niye yok mesela burada? İlk 10 içerisinde onu da anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İlk defa bir UVFF videosu çektim. Eğer siz de başka UVFF içeriği görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Yani nasıl abi, nasıl okuyayım ben bunu? Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin sıktıysam. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.